Güçlüyken zayıf görün, zayıfken güçlü. Düşmanı ve kendinizi iyi biliyorsanız, yüzlerce savaşa bile girseniz sonuçtan emin olabilirsiniz. Planlarını gece gibi karanlık ve geçilmez yap ve hareket ettiğinde bir yıldırım gibi in. Kaosun ortasında fırsat da vardır. Galip gelecek savaşçı önce kazanır, sonra savaşa girer. Mağlup olacak savaşçı ise önce savaşa girer, sonra kazanmanın yollarını arar. Düşmanınızı tanımak için düşmanınız olmalısınız. Uzun süreli savaştan yararlanan bir ulus örneği yoktur. Adamlarınıza kendi sevgili oğullarınıza davrandığınız gibi davranın. Sizi en derin vadiye kadar takip edeceklerdir. Tuzlu suya batırılan en iyi kılıç bile sonunda paslanacaktır. Hızın rüzgar gibi, yavaşlığın orman gibi olmalı. Ateş gibi saldırıp dağ gibi kıpırdamaz olmalı. Fırsatlar ele geçirildikçe çoğalır. Notalar beşi geçmez. Ama beş notanın bileşimleri hiç duyulmadık melodiler yaratır. Düşman gevşediğinde onları çalıştır. Tok olduğunda onları aç bırak. Yerleştiklerinde onları hareket ettir. Kim savaşmak isterse önce bedelini hesaba katmalı. Nehir kenarında yeterince uzun süre oturursan, düşmanlarının cesaretlerinin önünden akıp gittiğini görürsün. Kendini tanıyan her savaşı kazanır. Yüz savaşın yüzünü de kazanmak maharet değildir. Düşmanı savaşmadan alt etmek büyük maharettir. Rakibinize geri çekilebileceği altın köprü inşa edin. Biçimsizlik noktasında bile son derece incelikli olun. Sessizlik noktasında bile son derece gizemli olun. Böylece rakibin kaderinin yöneticisi olabilirsiniz.
Bütün sır, düşmanı gerçek niyetimizi anlamayacak şekilde karıştırmakta yatar. Eskilerin akıllı dövüşçü dediği şey, sadece kazanmakla kalmayıp kolaylıkla kazanmayı başaran kişidir. Onu uyandırın ve eyleminin ve hareketsizliğinin ilkesini öğrenin. Hassas noktalarını bulmak için onu kendini ortaya çıkarmaya zorlayın. Kendine inanmalısın. Zihin istekliyse beden pek çok şey olmadan da devam edebilir. Böylece savaş uzmanı düşmanı hareket ettirir ve onun tarafından hareket ettirilmez. Saldırı savunmanın sırrıdır. Savunma bir saldırının planlanmasıdır. Çok az çabayla harika sonuçlar elde edilebilir. Harekete geçmeden önce iyice düşün ve hesapla. Hızlıysam hayatta kalırım. Hızlı değilsem kaybolurum. Bu ölümdür. Nihai mükemmellik her savaştan galip gelmek değil, düşmanı savaşmadan mağlup etmektir. Hem düşmanınızı ve hem de kendinizi görmezden gelirseniz, tehlikede olduğunuz kesindir. Bir avantaj görmedikçe hareket etmeyin. Elde edilecek bir şey olmadıkça askerlerinizi kullanmayın. Durum kritik değilse savaşmayın. Adaletin çarkları yavaş dönüyor ama iyi dönüyorlar. Arkadaşını sevmek kolaydır ama bazen öğrenmesi en zor ders, düşmanını sevmektir. Güçleri birleşmişse onları ayırın. Kaybedecek hiçbir şey olmayan kişiye güvenemezsin. Zoru henüz kolayken tasarla. Büyüğü henüz küçükken yap. Her yere takviye gönderirseniz her yerde güçsüz olursunuz. Düşmanınızın olmadığı yerde olun. Düşman senin hakkında çok şey bilen bir arkadaştır.
Düzenden düzensizlik, cesaretten korku, güçten güçsüzlük geldi. Arkadaşın düşmanınla arkadaşsa eğer, bu arkadaşla vakit öldürmemen gerektiği anlamına gelir. Zehirle karıştırılmış şekerden sakının. Ölü yılanın üzerine konan sineğe dikkat edin. Savaşın kötülüklerini bilmeyen yararlarını takdir edemez. Bu nedenle suyun sabit bir şekli olmadığı gibi, savaşta da sabit koşullar yoktur. Askerlerinizi çocuklarınız gibi görün ki sizi en derin vadilere kadar takip etsinler. Onları kendi sevgili oğullarınız gibi görün. Bir lider örnek vasıflarıyla iyi yönetici olur, kuvvet kullanarak değil. Hem üstün hem de aşağı güçlerle nasıl başa çıkacağını bilen kazanır. Taktiksel eğilimler yaratırken elde edeceğiniz en yüksek adım onları gizlemektir. Taktiksiz yapılan strateji zafere giden en yavaş yoldur. Stratejisi olmayan taktikler de mağlup edilmeden önceki yaygaradır. Esir düşen askerlere iyi davranılmalı ve saklanmalıdır. Kişinin düşmanını yok etmesine gerek yoktur. Bir kişinin yalnızca bağlanma isteğini yok etmesi gerekir. Damarlarında kan akan ve kafasında boynuzu olan her hayvan saldırıya uğradığında savaşacaktır. Kusurların hakkında sessiz olan bir dosta asla güvenme.